Ne yapmışım ben? Kul hakkına girmişim.
Mustafa, senin karının yanına babamı yolluyorum, tamam. Mustafa, senin karının yanına babamla Halit'i yolluyorum. Anladın? Oğlum bak bulaşmayın diyorum bana. Bulaşmayın, anladın? Arzu sensin gerizekalı.
Ne yazmış aşkım? Aşkım ne yazmış?
Sen gel yanıma yazmış. Ben babamı, kardeşimi, Halit'i senin ananın, karının yanına yollarım. Merak etme, hakkından gelirler.
O, onun ismi ne aşkım? Ben hemen yazayım ona. İsmi ne?
Engelledim.
Görmedim ismini.
Hatırlamıyorum. Ya sen de siktir git aslan yiğit misin ne boksun. Orospunun evladı, beni sinirlendirmeyin ya. Ya insan gibi şu yayında kalamıyorum ya. Bak insan gibi duramıyorum. Anladınız mı? Bak insan gibi bir yayın açamıyorum ya. Ya bir niye küfür ediyorsunuz? Niye niye? Amaç ne? Ben anlamıyorum. Niye küfür ediyorlar ya? Gerçekten anlamıyorum. Bana mantıklı bir açıklama yapın arkadaşım. Bak sevmiyorsanız ben söylüyorum. Bak yayınıma girmeyin. Benim etkileşime, kalabalığa ihtiyacım yok. Beni seven ya da Halit'i seven insanlar zaten geliyor, destek veriyor. Ya sevmiyorsanız bak girmeyin. Gerçekten yayınıma girmeyin. Sen insan değilsin Barış. Sen de siktir git. Siktir git. Abi rahatsız oluyorsan, görmek istemiyorsan siktir git. Bu kadar basit, daha nasıl anlatayım? Aa! Ya normal duruyorum. Bir şey yapmıyorum. Millet gibi götümüzü başımıza açmıyoruz. Kıvırmıyoruz, dans etmiyoruz. Ne istiyorsunuz ya? Gerçekten bu TikTok insana kafayı yedirttiriyormuş ya. Ben yani bu kanala katıldığımda açtım. Hani kendimi ifade edeyim diye açtım. Gerçekten ruh sağlığınız mı bozuk? Neyiniz var? Ben anlamıyorum sizi.
Namusları yok, ahlakları yok, inançları yok, kalpleri yok.
Abi ne istiyorsunuz? Yani karşınızda düşman yok. Birbirini seven iki çift var. Borçları var ve evlenemiyorlar. Yani bu insanlara ne bahaneyle küfür edebilirsiniz? Senin kısıtlamanın da amına koyayım TikTok.
Buradan namussuzlara seslenmek istiyorum. Biz kimseye bir şey yapmıyoruz. Bizi beğenmeyenler izlemesinler. Defolup gitsinler. Beğenenler de her zaman gelsinler, buyursunlar, kapımız açık. Biz insan seviyoruz. Ahlaklı insan seviyoruz. Biz de bir insanız. Bizim de bir sabrımız var. Sebiha Sağlam, sen gördün mü küfürleri? Ha? Burada konuşuyorsun boş boş. Sen gördün mü edilen küfürleri? Sebe Sebiha Sağlam. Boş konuşma.
Almanya'ya selamlar. Bahar sen bir namussuzsun, alçaksın, sen bir orospusun. Bahar Mehmetova orospudur arkadaşlar. Adresini sonra alırsınız arkadaşlar. Nermin şerefsizi, namussuz alçak. Ne yaptım ben namussuz oldum, şerefsiz. Nermin Kulekçi, ahlaksız şerefsiz. Birol, ben de Alibeyköy'deyim. Cesur kadın, teşekkürler. Diyarbakır teşekkürler, Allah razı olsun. Saki doğru söylüyorsun. Ne zaman tanıştık? on beş yıl oldu ama biz evlenemedik yıllar önce. Yıllar sonra bir de bir araya geldik ve iki aydır beraberiz. Mutluyuz, huzurluyuz. Programda yoktuk çünkü bugün canımız istemedi Büşra. Gerizekalı Canan salak. Canan salağı. Canan malı. Benim ismim Halit. Benim ismim ne olacak? Sana kimliğimi göstereyim. Gerizekalı. Bekle lan. Salak. Herkese hayırlı akşamlar.
Betül'cüm teşekkür ederim. Ha?
Necla, senin çocuklar okula nasıl gidiyorlar? Falan filan. Yani bazen yürüyorlar.
Yürüyerek gidiyorlar arkadaşlar. Yürüyerek.
Bazen havayı ise koşuyorlar bazen. Bazen geriye doğru yürüyorlar. Öyle yani. Ama yürüyorlar yani.
Yürüyerek gidiyorlar arkadaşlar.
Bakın Necla'nın mütevazi bir hayatı var. Yani iki tane evladı var ve ben ona uzağım. Biz beraber değiliz. Yan yana değiliz. Ya bazı gerizekalılar söylüyor yan yanası değiliz. Aramızda yirmi altı kilometre yol var. Otobüste metro ile bir buçuk saat sürüyor, iki saat sürüyor. Aracınızda yarım saat kırk dakika sürüyor. Ee, okul yakın onun evine. Ee, evlatları da kendisi zaten büyük olduğu için artık çocuklar kendi başına gidebiliyorlar okula. Ee, servis kullanmıyorlar. Gerek de duymuyorlar. Yani mütevazi bir hayatları var yani. E, asgari maaşla geçiniyorlar yani. Öyle söyleyeyim ben size. Madem merak ettiniz ben size her şeyi anlattım bakın. O yüzden siz e, bir şey söylerken yani özellikle aşkıma bir şey söylerken bin defa düşünün bir defa söyleyin tamam mı aşk- arkadaşlar? Yani Allah'ın verdiği nefesi boşuna harcamayın. Bin defa düşünün bir defa yazın. Ve lütfen ön yargılı olmayın artık. Bak hakkımıza giriyorsunuz. Bırakın davayı parayı pulu. Kul hakkı şu yaptığınız şeyler. Kul hakkı yani. Hakkımıza girmeyin ödeyemezsiniz. Hele ki böyle bir güzel bir annenin hakkını ödeyemezsiniz. Beni boş verin. Siz hayatı çok kolay sanıyorsunuz ya. İki evladıyla on bir sene boyunca bu kadın ne yaşadı biliyor musunuz siz? Maddi, manevi.
Boş ver ya. Anlatma, hayır. Anlatma hiçbir şey.
Geri zekalı.
Özel hayatımla ilgili bir şey anlatma, gerek yok.
Tamam aşkım.
Yasemin sana ispatlamak zorunda mı?
Sen
Yasemin, Halit nerede olduğunu sana ispatlamak zorunda mı? Çok istiyorsan yanına gelsin mi Halit? Diyor ki Halit senin yanında yalan söylüyor diyor da senin yanına göndereyim mi Halit'i? İstiyor musun?
geri zekalı. Korumazsın gideyim aşkım. Bir kahve içeriz. Aşkım bir tanesi demiş ki sen kul hakkına giriyorsun. Galatasaraylı.
Sebep?
Kardeşim nasıl giriyorum ben? Ne yapıyorum ben kul hakkına giriyorum? Ben ne yaptım mesela? Anlatsana bana bir.